Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesini izliyorsunuz. Ben İrep Çakır ve bugün 28 Mart 2023 Salı. Federal bütçe açıklandı. Sıcağı sıcağına anlatacağım size. Neler var sizin için? Yaşamlarınızda, evinizde, kesenize ne girecek, neler çıkacak ama tabii ki neler gireceğinin üzerinde durarak anlatacağım elbette. Çok önemli çünkü alım gücünün yükseltilebilmesi için ve aslında ana böyle kelimesi de orta sınıf, orta direk olan bir bütçe var karşımızda. Çok önemli yeni yardımlarla birlikte. Hadi bakalım pür dikkat izleyin istiyorum. Çünkü ben de bunu hani burada açıklanan şeyler bir iki gündür minik minik böyle basına sızdırılıyordu. Ama ben Chrystia Freeland'den, yani Başbakan Yardımcısı ve Ekonomi Bakanı Chrystia Freeland'in ağzından birebir duymadan sizinle paylaşmak istemedim. İşte bugün o gün önemli 2023'te kesenizi, bütçelerinizi, sizleri ne bekliyor? Hemen başlıyoruz ve tabii ki Türkiye'ye para göndermenin yolu Western Union'ın kanal sponsorluğunda şimdi Türkçe Haberler başlıyor.
Eğer 2022 yılında hibrit, yani hem evden hem ofisten çalıştıysanız ve vergi kanunundaki tanımlamaları yerine getiriyorsanız toplam olarak 500 dolar masraf olarak gelirinizden düşebilirsiniz. Bunu yaparken de detay veyahut da makbuza veyahut da iş yerinizden alacağınız T2200 formuna gerek kalmaz.
Evet, Mart ayı vergi ayındayız. Unutmayın, Nisan'da da devam edecek bu süreçte yeminli mali müşavir Jerry Çopuroğlu'nun bütün bu uyarılarını dikkatle dinlediğinizi umut ediyorum. Her yayında çünkü ayrı bir uyarı, ayrı bir öneri var sizler için can kulağıyla dinlemenizi istediğim. Şimdi Başbakan Trudeau ve Ekonomi Bakanı Chrystia Freeland geldiler. Mecliste bütçenin açıklanmasından önce, bütün detayların masaya yatırılmasından önce, çünkü onaya çıkacak bu bütçe. Burada anahtar kelimelerle söyleyeyim. Hani Trudeau Başbakan dedi ki bu aslında affordability'yi, yani alım gücünü destekleyecek. Sağlık sistemini destekleyecek ve orta sınıfı destekleyecek bir bütçedir dedi. Arkasından Bakan Freeland de bunu onayladı. Gerçekten a solid plan for middle class, orta direk için, orta sınıf için son derece kuvvetli bir planla buradayız ve tabii ki gelecek için de yeşil ekonomi, işte bu amaçlarla koydular. Hadi şimdi bununla ilgili birçok detayı önümüzdeki süreçte konuşacağız belki ama ana hatlarıyla bakalım. Sokaktaki insan için, genel anlamda da işletmeler, iş sahipleri için Öne çıkan yeni yardımlar ve ana hatları neler başlıklarıyla gideceğim. Bunlar aslında birer de hatırlatma olacak sizin için. Şimdi en önemlisi, daha doğrusu ilk başta hani yeşil ekonomiyle ilgili önemli bir vurgusu var bu bütçenin ve bu yeşil ekonomiyle ilgili bir takım önlemler de özellikle public utilities olarak adı geçen, yani elektrikle vesaire ilgili sistemlere de yansıyacak. Buralarda çok farklı destekler verilecek, inisiyatifler verilecek ve öyle bir tablo getirdi ki Kanada hükümeti şimdi ortaya yeni koyacağı bir takım düzenlemelerle birlikte işverenler için de ne kadar çok aslında maaş ödüyorsanız, yani maaşınızın arttıkça alacağınız subsidy'nin, desteğin de arttığı çok ilginç bir plan koyuyor ortaya. Bunların ayrıntılarını uzmanlarla daha sonra konuşalım. Haydi gelin şimdi çok daha kritik olan sağlık ve cebe girecek. Grocery rebate aslında bir anlamda baktığımızda market indirimi ya da market desteği diyebileceğimiz önemli plan var. Çünkü bunlar sıcacık haberler olarak sıcacık paralarla cebinize girecek paralar. Neler oluyor? İlk önce bu grocery rebate denen aslında tam da herkesin alım gücünün yükseltilebilmesine dair önlemlerin birincisiyle başlamak istiyorum. Bu grocery rebate denen yeni bir desteği geçiriyor. Yani bu bütçeler için, aile, ev bütçeleri için yeni bir para. Nasıl bir para? Hani biliyorsunuz geçen sene de devreye girmişti, bir GST ek ödemeleri vardı. Ve siz 3 ayda bir bu sizin için belirlenen rakamı, gelirinizin üzerinden aslında hesaplanan bu rakamı da bölerek 3 ayda bir hesaplarınızda görüyordunuz. Eğer direct depositiniz varsa hesaplarınızda, yoksa da çek olarak. Şimdi bunun üstüne yeni bir şey geldi. Hadi ne diyelim buna? Market indirimi diyelim, değil mi? Market desteği diyelim, alışveriş desteği diyelim. Her ne kadar adı grocery rebate olsa da illaki grocery, yani marketteki sebze meyve vesaire bu gıda harcamalarınızda kullanmanızı gerektiren bir şey değil. Bir kontrolü olmayacak hükümet tarafından ama cebinize tırınk para girecek. Ne mi girecek derseniz 4 kişilik ortalama bir aile için 467 dolarlık bir destek bu. Tek seferlik bir destek olacak ve gene tıpkı GST gibi bölerek 3 ayda bir ödemelerle size yansıyacak. 4 kişilik aileye 467 dolarlık destek geliyor. Tek kişi, çocuksuz, birey, bunlar için de 234 dolarlık ek bir ödeme var. Seniorlar için de 65 yaş üstü için de gene 234 dolarlık bir ödeme var. Toplam 2,5 milyar dolarlık bir ekten bahsediyoruz. Böyle baktığınızda GST ödemelerinizin haricinde işte hesaplarınızda şimdi bu ek parayı da göreceksiniz.
Az buz değil, 11 milyon kişi faydalanacak bu ek ödemeden. Yani 37 milyon, işte 38 milyon tahmin ediliyor. Çünkü 2022'de de bu arada Kanada'nın nüfusu 1 milyon da artmış. Onunla ilgili de bir haber yapacağım. 11 milyon kişinin cebine girecek olan bir ek paradan bahsediyorum. Grocery Rebate adı altında bu yeni, daha önce zaten aldığınız GST'ye ek olarak yapılacak yardımla ilgili olarak. Şimdi bu önemli. Arkasından en önemlisi Dental Care. Evet, evrensel diş bakımı. Geçen senenin en önemli haberiydi biliyorsunuz. Çünkü <coughs> çok özür diliyorum. <coughs> Yayını da kesmek istemiyorum. Evet. Hastalıklardan iyileşmek de çok kolay olmuyor ama neyse. Geçen senenin önemli haberiydi. Çünkü müthiş bir NDP ile, yani NDP'nin zaten liberal hükümete verdiği desteğin en önemli şartıydı. Diş sağlığını ve bunu getireceksin diş bakımını diye 0-12 yaş grubu için atılmıştı, başlatılmıştı. Şimdi bunun 2025 sonuna kadar tamamen bütün orta ve dar gelirli ailelerin hitap eder şekilde genişletilmesi için tüm Kanada'yı neredeyse hani kaplayabilmesi için gerekli yatırım yapıldı ve bütçeden pay ayrıldı. Sene, yani aile geliri, household geliri, yani evin geliri 90 bin doların altındaki bütün aileleri kapsayacak şekilde 2025'e kadar bunu devam ettirecekler. Bu 0-12 yaşın üzerine de ekleniyor. Bu sene 9 milyon sigortasız kişinin de aynı şekilde diş bakımıyla, diş sağlığıyla ilgili bütün sigortaları, yani sigortalı kapsamında aslında devletten bu hizmeti alabilecek. Bunun için de 13 milyar dolar ek bütçe kondu. Tabii ki bu 2023'ün bütçesine. Bu çok çok önemli bir şey. Bakan Freeland'in güzel bir tespiti vardı. Siz artık kazandığı paradan, paycheck'inden, yani maaşına bakarak bir insanın gülümsemesini değerlendiremeyeceksiniz. Daha doğrusu tam İngilizcesinden çevirirsem gülümsemesine bakarak, yani gülümsediğinde dişlerinin şekline bakarak o insanın gelirini göre anlayamayacaksınız dedi. Bu ne? Çünkü diş bakımı gerçekten evrensel, çok önemli bir ihtiyaç bütün sağlık boyutlarıyla. İşte şimdi bu 0-12 yaşın ilerisine geçiliyor. 13 milyar dolarlık bu federal bütçenin içinde yer alan katkı payı ile birlikte genişletilecek 9 milyon sigortasızı kapsayacak şekilde. Bu arada önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. CRA My Account'unuza girdiğinizde geçen senenin kaç kere duyurusunu yaptım haberlerde. Dental Care Benefit için. Çok büyük ihtimalle siz de buna seçilebilir durumdasınız. Yani bu kriterleri karşılıyorsunuzdur diye tahmin ediyorsanız lütfen bunun başvurusunu yapmayı unutmayın. Zaten bu sene bakın 2022 içinde bu Dental Care'den, diş bakımından kaç 240 bin çocuk faydalanmış durumda. 240 bin çocuk. Aileler için nasıl bir yük, bütçe yükü biliyorsunuz diş. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi Publicly Funded Universal Healthcare, yani Kanada'nın işte en büyük gururu olan sağlık sistemi, değil mi? Ve bunun nasıl aksadığını, nerelerde dibe battığını buradaki yayınlarda her seferinde çok net anlatıyoruz örnekleriyle. Ama hükümet bu kötü gidişatı hani toparlamaya niyetli. Bunun için zaten eyalet yönetimleriyle hep bir takım toplantılar içindeydi. Önemli gelişmeler sarf edilmişti ama bu noktadan sonra da bütçe diyor ki biz evrensel sağlık için, halk sağlığı için elimizden geleni yapacağız. Bu çünkü Kanada'nın gururudur ve olması gerekendir. Evet, tabii ki olması gereken. Bunun için en azından bütçesini ve fikrini, yani bu işe kendini adadığını yeniden ifade etmesi hükümetin çok çok önemliydi. Şimdi alt başlıklarla ilerlediğim için, size hızlı bir yayın yaptığım için dediğim gibi sıcağı sıcağına toplantı bitti. Ben de sizin karşınıza geldim. Bu arada NDP tabii ki şu anda ortaya konan bu bütçeden memnun ve destekleyeceğini, hemen onay verileceğini söyledi. Çünkü özellikle diş ve insanların, yani diş sağlığı, diş bakımı ve insanların cebine direkt girecek olan bu ek yardımlardan çok mutluyuz. Zaten biz olmasak bu bütçede bu şekilde olmazdı diye kendi gururunu da ortaya koydu Jagmeet Singh bugün. Ancak bu bütçenin bir sıkıntısı var. O da housing, barınma sorununa, yeni ev ihtiyacına ve ev piyasasındaki sorunlara, işte onlara hitap eden bir bütçe olmadı. Orada çok ciddi beklentiler ayakta kaldı. Bu en büyük sorunu diye bakıyoruz. Bir de NDP'nin arkasında durduğu ve illa bu hükümete yaptırmak istediği tabii ki Pharmacare var. Bu da çok önemli. Ne yazık ki bu bütçede de buna doğrudan bir atıf yoktu. Yani ilaç paralarının da elbette ki devletteki sağlık sistemi tarafından bunun içerisine dahil olmasıyla ilgili. Bunlar da takip edeceğimiz şeyler. Ama elimize baktığımızda Grocery Rebate adı altındaki bu ek yardım ve tabii ki diş bakımının bu şekilde evrensel olarak genişletilmesi çok önemli. Şimdi burada sık yolculuk yapanlar için de ya da yolcular için önemli bir şey var. Air Travel Security Charge denen bir şey var. Yani hava yolu yolcularının alınan aslında bir güvenlik payı. Bu güvenlik payı ile ilgili Kanada hükümeti bir arttırma gitti. %32.85, neredeyse %33'lük bir artıştan bahsediyorum.
Bunu havaalanlarına, geçen yazın kabusu olan havaalanlarına özellikle bir çeki düzen verebilmek için. Uçuşlar, işte yer sistemlerindeki, yer hizmetlerindeki sorunlar, kaybolan valizler vesaireler, ertelenen uçuşlar, alınamayan paralar, bunlar için biliyorsunuz şikayetler yapmak zorundasınız. Arkasından belki davalar açmak zorundasınız. İşte bütün bunlara çeki düzen vermek için pat diye oraya bir %33'lük ek güvenlik payını arttırdı. Bu aslında yolculara da yansıyacak. Nasıl yansıyacak derseniz Kanada içi uçuşlarda biletlerinizde 9 dolar 94 centlik bir artış göreceksiniz. Kanada'dan Amerika uçuşlarında 16.89 dolarlık bir artış göreceksiniz. Deniz aşırı uçuşlarda da 34 dolar 42 centlik bir artışı göreceksiniz. En az, çünkü bunlar işte havaalanlarına bu çeki düzenin verilebilmesi için getirilen ek <coughs> çok özür dilerim, güvenlik payının, bu ödemenin yolcuya artışı olacak. Çok önemli bir şey var. Canada Student Grants. Burada %40'lık bir artış var. Çok çok önemli. Bu arada öğrenci katkı payı olarak ödediğiniz ve biriktirdiğiniz paralar var ya, işte o paralardan yapabileceğiniz çekimin limiti de değiştirildi ve arttırıldı. Bu da bütün bunlar tabii ki post secondary, yani yüksek eğitimden bahsediyorum. Yani lise sonrası eğitimden bahsediyorum. Burada bu artışlarda gençler için çok rahatlatıcı, çok önemli örnekler. Hemen burada peki yeşil gelecek bunun neresinde diyorsanız Clean Electricity yatırımları için %15'lik bir tax credit, yani bir vergi iadesi söz konusu olacak gene şirketlere yönelik ve Clean Tech Manufacturing diye baktığımızda da onlara da %30 vergi tax credit koyuyorlar. Bunlar da işte yeşil enerjiyle yatırım yapan, büyümek isteyen şirketler için önemli olacak. Bir şey daha var. 158.4 milyon dolarlık bir yatırımı var 3 yıla yayılacak olan hükümetin intihar önleme hattı. 998'li bir hat açılacak ve bu şu anda Kanada'nın önemli krizlerinden biri mental health, yani akıl ve ruh sağlığı. Bunun için böyle bir yatırım yapılıyor. Bununla bağlantılı olarak ama ayrı bir kabus olan opioid ölümleriyle ilgili de 359.2 milyon dolarlık yeni bir 5 yıla yayılacak olan bir plan hayata geçiriliyor. Bunun adı Canadian Drugs and Substance Strategy. Yeni bir strateji, yeni bir planla 359 milyon doları da bu iş için, opioid ölümlerini engellemek için masaya koydu hükümet. Ben burada küçük işletmelere çok önemli bir müjde veriyorum. Bunun haberini de daha önceden yapmıştık biliyorsunuz.
Kredi kartlarından alınan komisyonla ilgili bu komisyonlar küçük işletmelerin büyük derdidir. Müşterisine yansıtsın mı yansıtmasın mı? Birçok işletmenin bunu yansıtabilmesi için mesela Ontario'da da özellikle yasa çıkmıştı vesaire. Şimdi hükümet dedi ki, federal hükümet, bir saniye, ben burada küçük işletmelerin bulunduğu zor durumun farkındayım. Buna el atıyorum. Büyük kredi kartı şirketleriyle masaya oturuldu ve hemen hemen bu işletmelerin %90'ını olumlu şekilde etkileyecek şekilde %27'lik bir indirime, interchange fee denen bu komisyondaki yüzde işte alınan komisyonda kredi kartı ile alışverişlerde bundan %27'ye varan bir indirim alındı. Bu küçük işletmeler için gerçekten önemli. Çünkü hani bu son kullanıcı yani müşteriye de yansıyordu. Yansımadığı zaman da küçük işletmenin üstünde büyük bir yük olarak kalıyordu. İşte bununla birlikte bu anlaşma %27'lik bu indirimle birlikte de bu interchange fee'de, bu komisyonda yılda yaklaşık 200 milyon dolarlık bir tasarruf getirileceği öngörülüyor küçük işletmelere. Bunun da önemli bir müjde olduğunu düşünüyorum. Son bir hatırlatmayla bu hızlı haberi bitirmek istiyorum, ek yardım haberini. Kira yardımlarınızı lütfen unutmayın. Gene CRA My Account'a girdiğinizde aslında karşınıza çıkabilecek bir şey. Neden hatırlatmayı yapıyorum? Bu tek seferlik 2022 yılı için size ödenebilecek bir rakamda federal hükümet tarafından. Nedir? Tek seferlik 500 dolarlık bir kira yardımı. Eğer ödediğiniz kira yıllık gelirinizin %30'u ve daha fazlasına tekabül ediyorsa bunun için seçilebilme şansınız var. Şansınız değil, seçildiniz, oradasınız. Yeter ki başvurmayı unutmayın. CRA My Account üzerinden bu başvuruyu 31 Mart'a kadar yapabileceksiniz ve tek seferlik 2022'ye yönelik kira yardımınızı alabileceksiniz. Düşük gelirli aileler için özellikle <coughs> bir can kurtarıcı olan bir yardımdı diyorum. Bu hızlı ama önemli turu da, bütçe turunu da bugünlük böyle kapatıyorum. Yeniden görüşünceye kadar esen kalın, aman sağlıcakla kalın.